Yani tabii Fenerbahçe için finale yükselmek değil, kupayı almak çok çok önemli. Kızlarımız 2 hafta evvel bir kupa getirdiler kulübümüze. Umut ediyorum ki Vakıfbank maçından sonra, Vakıfbank serisinden sonra da şampiyonluk kupasını getirirler. Tabii taraftarımız biz Vakıfbank maçında üzdük. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Herkesten de özür dilerim şube yöneticisi olarak. İnşallah bunu şampiyonluk kupasını getirerek bir nebze de olsa telafi edeceğiz. Yani tabii Vakıfbank'ta, Fenerbahçe'de, Eczacıbaşı'da, Galatasaray'da keza çok ciddi yatırımlar yapıyor. Voleybola biz çok farklı bakıyoruz. Bilhassa kadın voleyboluna çok farklı bakıyoruz biliyorsunuz. Dolayısıyla bu tip eşleşmeler mutlaka çok ciddi bir rekabet getiriyor ama rekabet de bu sporun güzelliği demek. İnşallah daha çok takım katılır. Ben her konuştuğum yerde Beşiktaş'ın da bizim aramızda olmasını isterim. Diğer takımların da çıtayı yükseltmesini isterim. Biz kendimizi bir voleybol ülkesi olarak adlandırıyoruz. Bu sadece Fenerbahçe ile Vakıfbank'la Eczacıbaşı ile olmaz. Diğer takımların da gelmesi buradaki kaliteyi arttıracaktır. Seyircileri arttıracaktır. Daha çok çocuğun, kadının geldiği bir spor dalı burası. Burası daha keyifli. Futboldan farklı. Küfür yok, kavga yok, dövüş yok. İnşallah hep böyle devam eder. Evet, yani bazı şeyler olmayınca olmuyor maalesef. Biz sezon ortasında hoca değiştirmek hiç istemedik. Ama bazen mecbur kalıyorsunuz. Takıma daha iyi geliyor yeni bir hoca, farklı bir bakış açısı. Onun için böyle bir değişikliğe ihtiyaç duyduk ve yaptık. Hepsini çok seviyorum. Hepsini. Sağ olun.
Sağ olun.